Buyurun. Ayla Hanım terörle mücadeleden geliyorum. Lütfen sakin olup oturur musunuz? Ayla Hanım oğlunuz büyük bir suça karıştı. Şimdi onu arayıp bir dakika boyunca telefonda tutacaksınız. Biz de yerini tespit edeceğiz. Başlayalım. Tamam tamam. Alo. Efendim anne. Oğlum nasılsın? İyi anne sen ne yapıyorsun? İyi vallahi ne olsun aynı işte. Hadi dikkat et kendine. Ya tamam, buldunuz. Ayla Hanım uzatın biraz çok kısa bu süreler lütfen. Ben tanıdık biri olsa uzatacağım ama. Hadi tekrar dinliyoruz hadi. Alo. ben şey yapacağım şey. Alo kızım. Söyle fıstığım. Bir tanesi. Güzelim. Güzellerin güzeli. Deniz börülcesi çok haşladım. Beş dakika haşladık tamam. Hawking radyasyonunu da hesapladın da kara Öptüm demiş. anneciğim hadi. Oğlum kaçmış Marsilya'daymış. Kaçmasa şaşardık sağ ol eyvallah Allah razı olsun. Yardımcı olabildiysek ne mutlu yani. Bir de kızımla Kennedy'nin katilini bulduk. Susurluk olayını da çözdük. Onları da anlatayım mı işinize yarar mı?